Annen yok, kimse yok.
Kelimeler boğazında düğümlendi. Gözyaşlarını sessizce içine akıttı. O çok özlem duyduğu annesine 73 yıl sonra kavuştu. Ünlü yazar ve psikolog Doğan Cüceloğlu İstanbul Beşiktaş'ta evinde düşerek hayatını kaybetti. Acı haber hem ailesini hem sevenlerini derinden sarstı. Ardında çok sayıda eser bıraktı Cüceloğlu. Ama bir röportajında annesini anlatırken söylediği sözler bir kez daha yürekleri sızlattı. Henüz 10 yaşındaydı annesini kaybettiğinde. Çocuk yüreğiyle o gün yaşadıklarını böyle anlatmıştı.
Annem hastalandı ve öldü diyorlar ama bir şeyler bir şeyler oldu. Ben yani kelime olarak biliyorum öldü, yok ama hep içimde işte misafirliğe gitti, bir gün sonra gelecek, 2 gün sonra gelecek diye bakıyorum. 3 gün geçti gelmedi, 4 gün geçti gelmedi, 5 gün geçti gelmedi ve bir gün dedim ki annemi bir daha göremeyeceğim.
Ölümün o zaman farkına vardım dedi Cüceloğlu. Annesini görebileceğine inandığı tek bir yer vardı, oraya koştu.
Mezarının başına gittim ve orada toprağın altında annem ve böyle kala kaldım. Annem bir daha göremeyeceğim. Annem öldü. Eve geldim. Babama bakıyorum. Diyorum Allah'ım inşallah babam ölmez. Şimdi öğrendim artık. Demek ki ölünebiliyor.
Ve bir gün babasından yediği azar hayatının dönüm noktası oldu. Yüzüne tokat gibi çarpan gerçek her şeyi değiştirdi.
Bir şey yapmıştım. Niye böyle yapıyorsun? Bağırdım dedi, böyle bağırdı. Ben kala kaldım. Ve enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Annen yok, kimsen yok. Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım.
Şunu ben
Annen yok, kimse yok. O zaman kimsen yoksa senin bir şey istemeye hakkın yok.